Premium Beat dot com.
Merhaba arkadaşlar, abilerim, ablalarım. Bugün sizlerle S X P, ondan sonra bir grafikte alım satım nasıl yapılır? Küçük vadede ya da shortlanır, longlanır. Arkadaşlar bunu bir çekmeye karar verdim. Birkaç arkadaşım da bunu istemişti. Abi gitmeden önce işte birkaç bir video çeker misin diye. Alım nereden yapalım, satım nereden yapalım. Arkadaşlar şimdi trendimizi çizelim şöyle, ya da şunda değil de şurada daha iyi gözükür. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Koti'nin trendi. Bu sabah da paylaşmıştım arkadaşlar ama ben paylaştığımda gerçekten de şuralardaydı. Şu seviyelerdeydi. Ama mesela ben herhangi bir paylaşım yaptığımda arkadaşlar, mesela şöyle paylaşım yaptığımda ben bu coin'i aldım dediğimde mesela genelde şuradan alırım arkadaşlar. Bakarım trende oturmuş mu? Trende oturduysa arkadaşlar ben şuralardan beklerim arkadaşlar. Şuradaysa beklerim. Şuradan alım yaparım. Size söylüyorum arkadaşlar. Eğer ki ben mesela bir coin paylaştım ve coin yükseldiyse arkadaş şuralardaysa tamam. Ama şuralardan gidip almayın arkadaşlar. Şu insin, bekleyin. İnsin, şuralardan alırsınız. Yükselen trend. Başka ne söyleyebilirim arkadaşlar? Zaten demiştim yükselen trend. Arkadaşlar şuradan sakın ama sakın trende girmeyin arkadaşlar. Şuralardan alım yapmayın. Çünkü buradan düşerse sizin için kötü olabilir. Aşağı düşerse ya da kırarsa bu direnci aşağı düşerse bayağı bir beklemek zorunda kalırsınız. Elinizde kalır. Bazı arkadaşlar var mesela, geçen gördüm. Arkadaş gelmiş bana diyor ki mesela holoydu. Demiş, diyor ki arkadaş şuraya gelmiş, diyor ki buradan alım yapayım mı? Abi buradan alım yaparsan bu zaten düşecek. Bak şişmiş. Millet buradan satış yapacak. Buradan satış yaptın mı sen buraya kadar zarar edeceksin arkadaş. Değer mi? Yani değer mi yani üç dört ay bekleyeceksin bunu? Değmez. Yani dediğim gibi böyle yükselen bir şey olursa onu alırsınız. Hemen yükselmiş onu alırsan zarar edersin. Trendinizi çizin arkadaşlar, en iyisi. Trendini çiz, dirseğini çiz, ondan sonra hepsini çiz, ondan sonra alışını yap arkadaşlar. Bak yükselen trende oturmuş, ondan sonra bir daha öbür trende oturmuş arkadaşlar. Bunu kırarsa arkadaşlar şuradaki desteğe gelecek. Dediğim gibi buradan ilerleyecek arkadaşlar ama ben şuralarda bir patlama yapıp şuraya gelmesini bekliyorum. Tekrar test edecek şu direnci. Şurada bir direnç var arkadaşlar. Direnci tekrar test etmesini bekliyorum. Tekrar test edip aşağı inecek büyük ihtimalle. Ben buradan direkt satışımı yapıp kurtulacağım. S K L beni coin bu beni çok yanılttı arkadaşlar. Zaten yani bir üç x dört x yap, yapmış bir coin ama yani şu Şurada beni yanılttı arkadaşlar. Ben şurada bir yükseliş bekliyordum. Ama ondan önce grafik analizini yanlış yapmışım arkadaşlar. Yukarıdan almışım yayı ama bunun aşağıdan yay. Eğer ki şurada yükselen bir trende oturursa arkadaşlar ben bunu nereye kadar bir nokta yirmi dört dolara kadar tutmayı bekliyorum arkadaşlar. Bunu da kırarsa zaten bayağı bir nokta sekiz bir nokta altıya kadar yürür. Ama dediğim gibi arkadaşlar en son bir nokta iki yirmi iki sente kadar çıkmış bir coin. İkinci olarak A D A arkadaşlar. A D A'yı size şöyle anlatabilirim arkadaşlar. Gelmiş. Zaten iyi haberi aldıktan sonra buradaydı arkadaşlar. Bir yükselen trende oturmuştu. İyi haberi aldı. Borsada büyük ihtimalle aynen borsada yayınlayacaktı. Ondan sonra yükseldi. Ben de buradan bir güzel alış yaptım. Şurada sattım arkadaşlar bir bölümü. Ondan sonra buradan tekrar bir alım yaptım arkadaşlar. Dirsek bir tane arkadaşa çiz-, çizmiştik bunu. Arkadaşlar şuradaki desteğimiz nasıl mı oluşuyor? Şurada önceden dirençmiş arkadaşlar. Önceden direnç olan bölgeler yeri geldiğinde desteğe çevriliyor. Bak denememiş. İki kere burada test etmiş arkadaşlar de-, desteği. Bir kere burada dirençken iki, üç, üç, dört kere test etmiş arkadaşlar. Ve sağlam bir burada desteğimiz oldu arkadaşlar. Burada zaten küçük bir kafama göre günlük alış yap-, yapmak için, marjinli girmek için bir trend çizdim arkadaşlar. Şu trendde doğru ilerleyecek. Eğer ki patlarsa zaten direkt yukarı çıkacak. Tekrar test edecek. Arkadaşlar şurada bir kere test etti. İkinci kere test edecek arkadaşlar. Yok, üçüncü kez olacak pardon. bir, iki, üç. Arkadaşlar bu test ederken şimdiden söylüyorum. Eğer ki kırarsa arkadaşlar benim hedefim zaten bir bölümünü satacağım. Hepsini satmayacağım. Ne olur ne olmaz diye bir bölümünü tutmayı düşünüyorum. Kırarsa arkadaşlar şu, şu seviyelere kadar çıkmasını bekliyorum. bir nokta sekiz dolar. Ondan sonra kendisini tekrar toparlar, bu seviyelere kadar gelir. Ama eğer ki kıramadı arkadaşlar, size söylüyorum. Geldi sekecek arkadaşlar. Şöyle bir yol çizecek arkadaşlar. Büyük ihtimalle buraya gelir. bir nokta yirmiye kadar tekrar gelir. Hatta tekrar belki daha fazla düşebilir. Bu kendi hareketliliğine bağlı. Gördüğünüz gibi hep bir trendde doğru gitmiş arkadaşlar. Burası direnç, burası destek arkadaşlar. Böyle ilerlemiş. Bundan önce de şunu şöyle çeksek daha iyi olur. Arkadaşlar Dogecoin, bir de size şey anlatmak istiyorum arkadaşlar. Sıkışan grafiklerde patlama arkadaşlar. Genellikle sıkışan grafiklerde patlama olur. Şu şekilde arkadaşlar, bak gördüğünüz gibi şurada bir sıkışma var. Aynen. Arkadaşlar desteğin şuradan direncini çizdin. Şurası da senin desteğin arkadaşlar. Şurada iki üç kere test etmiş, patlamış arkadaşlar. Şurada tekrar aynısı olmuş, patlama olmuş. Şurada aynısı olmuş, patlama olmuş. Ama bunun en güzel örneği arkadaşlar. Şuradan size göstereceğim. Şunu kapatmak istemiyorum. Şurada ne oldu ya? Aç. Onu.
Arkadaşlar bunun en iyi örneği Holo'da arkadaşlar. Geçen bir tane abim rica etmişti. Onu çizmiştim. Ben gerçi aşağı düşmüştü arkadaşlar. Tekrar ama tekrar mumu içeride kapatmayı başardı arkadaşlar. Sonra tekrar yukarı çıktı. Tekrar trende oturdu. Ondan sonra arkadaşlar büyük bir patlama gerçekleştirdi. Zaten bu sekiz saatlikte oluyor. Arkadaşlar dediğim gibi böyle bir sıkışma trendi görürseniz büyük ihtimalle yukarı patlar ama siz alış yaparsanız, mesela ben alış yaptığımda her zaman şurayı, şu yerlere stopumu koyarım. Neden koyarım arkadaş? Çünkü aşağı sarkma ihtimali var. Aşağı sarkarsa benim hayatımı karartır. Ben buraya stopumu koyarım. yüzde onluk bir zararla çıkarım. Ama yükselirse zaten gördüğünüz gibi yüzde onluk, yüzde onlukla kalmıyorsunuz arkadaşlar. yüzde kırk, yüzde ellilik bir kar elde ediyorsunuz. Böyle bir yükselende arkadaşlar eğer ki kendi desteğinizi, direncini çizerseniz güzel yerde satım yapıp tekrar aşağılarda alma şansınız olur. Bak yükselmiş arkadaşlar. Eğer ki burada bir, bir insan gelip şurada desteğini, direncini çizerse arkadaş şuradan bir satım yapar. Hepsini ben olsam hepsini satmam tabi. Yarısını satarım. Çünkü tekrar devam etme şansı var. Şuradan bir yarısını satarım. En azından zararın bir kısmını çıkartmış olurum. Şuraya yarısını sattım arkadaş. Buraya geldi düştü. Ya bu bölgede de satarım. Tekrar düşerse alırım tekrar. Bak kendi şişiyor. Tekrar kendisini düzeltmeye alıyor arkadaşlar. Ondan sonra C H Z arkadaşlar. Ben C H Z'den çok umutluyum. Bakalım ne olacak. C H Z en son Manchester City ile anlaştı. Bu bugün anlaştı büyük ihtimalle. Aynen bugün haberleri çıktı. Ama önceden çok konuşuluyordu anlaşılacak anlaşılacak diye. Ama şöyle bir şey var. Bir de Real Madrid'le anlaşırsa ve tokenlar çıkarsa bu fırlar arkadaşlar. Bunun hedefi dört beş doları görür. Benim yani düşüncem bu. Ben ya şurada bir bölüm alım yapacağım arkadaşlar. Bir de bunun B T C'ye bağlı biraz bağlıyorum. Eğer ki B T C gelip şimdi zaten gelmek üzere. Şunu biraz yukarı çekersek. İşte tekrar test etmeye geliyor arkadaşlar. Test etti. Eğer ki tutunursa, yani kırıp geçerse arkadaşlar, ya hafiften bir geri çekilme olur şeylerde ama yani şu tokenlarda falan işte altcoin'lerde bir geri çekilme olur ama fazla olmaz. Yani çok büyük bir geri çekilme olmaz. Ama eğer ki kır, kıramazsa, aşağı doğru sarkarsa bu şu seviyelere kadar büyük ihtimalle gelir. Bunu da kırarsa bu seviyeye gelir. Bunu da kırarsa bu seviyeye kadar gelir. Ve yani bunlarda büyük bir düşme olur. Bundan benim e, düşüncem eğer ki kıramadı. Büyük ihtimalle de kıracak, bilmem, bir tahmin yürütemiyorum aslında. Bekleyeceğiz, göreceğiz. Kıramadı, aşağı doğru sarkacak arkadaşlar. İlk başta şurası. Şurası çalışmadı. Bak hatta Dediğim gibi bir, iki, üç, dört, beş çok sağlam aslında. Şurada, şurada durur tekrar. Şurada bir sıkışma olur. Tekrar elli sekiz seviyesine düşer. Kıramadı, elli sekiz seviyesine düşer. Bu elli sekiz seviyesine düşerse arkadaşlar şurada da bir kırılma olur. Şöyle aşağı doğru iner. Ben de şurada bir güzel alışımı yaparım. otuz beş sentten. Ondan sonra yoluma bakarım. Uzun vadede bekletirim bunu. S X P arkadaşlar. S X P beni Instagram'dan takip eden kardeşlerim. İlk günden beri takip eden kardeşlerim şunu çok iyi bilir. Abilerim ya da, ya da ben ilk postumu S X P ile attım. Çünkü ben S X P'den bayağı bir para kaldırdım. Yani güzel bir parayı, parasını yedim. Yani sizin de yemenizi istedim. Arkadaşlar ben şuralarda büyük ihtimalle piyasaya girdim. S X P'nin piyasasının daha doğrusu S X P'yi tanıdım. O zamanlar bilmiyordum. Trendin ortasından bir giriş yaptım. Buralara geldi. Buralarda bir küçük satım yaptım. Tekrar buralara indi arkadaşlar. Buradan herhangi bir işlem yapmadım. Yukarı çıktı arkadaşlar. Ben bu, bu aralarda biraz acemiydim arkadaşlar. Buradan da almadım. Sonra indi indi arkadaşlar. Şu şuradan sağlam bir alış yaptım arkadaşlar. Çünkü hem burada bir desteğim vardı. Desteğinden aldım. Burada sağlam bir alış yaptım. Şuradan bir güzel bir sattım arkadaşlar. Buradan temiz bir para kırdım. Ama şurada bir aylık düzeltme vardı arkadaşlar. Bazen olur görürsünüz, haftalık düzeltme, aylık düzeltme. Düzeltmeler olduğunda güzel bir coinler aşağı iner ve dipten toplarsınız. Bundan ben paramın bir kısmını keşe dönüştürüyorum. Hatta bugün günlerden ne? Bugün günlerden yarın cumartesi. Bugün cuma. Cumartesi aynen. Bugün cumartesi gece girmişiz. Gece saat üç buçuk. Arkadaşlar ben yavaş yavaş keşe dönüşeceğim. Çünkü bayağı bir yükselen bir piyasadayız. Ve keşe dön, keşe dön, dönmemin nedeni şu arkadaşlar. Piyasa çöktüğünde dipten toplarsınız. Dipten topladınız mı ekmeğini yersiniz arkadaşlar. Zaten büyük abilerimizin tavsiyesi her zaman bir kısım paranın bir kısmı keşte kalsın. Arkadaşlar geldi bu. Şu yukarı geldi. Zaten ben bu postu da paylaşmıştım. Aynı şekil. Şu şöyle çizmiştim arkadaşlar. Şu grafik yoktu tabi. Şöyle çizmiştim. Aynısı oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tekrar şu seviye iki yetmiş beş demiştim. Yine iki yetmiş beşlere geldi. Oradan bir güzel alış yaptım şuralardan. Sağlam bir alış yaptım. Şuraya şimdi buraya geldi. Tekrar test edecek arkadaşlar. Buradan sonra yükselmesini bekliyorum. Zaten grafiklerden görürsünüz. Gelecek, yükselecek tekrar demişim. Arkadaşlar beş yetmiş beş diyebiliriz ya da şu seviyelerde dört nokta doksan beş.
Şunu çok yukarı kaydırmış. Arkadaş ben şurada dört virgül seksen ikide güzel bir satış yapacağım. Şöyle hepsini satmayacağım tabii. Ben şu anda kasamın yarısı, yarısı demeyeyim de yüzde kırkı S X P'de, yüzde kırkı D O G'da. D O G'dan da ben yani şöyle değişik bir umutlarım var. İnşallah tutar bakalım. Arkadaşlar gelip test edecek ve yukarı doğru çıkacak. Şurada güzel bir oluşum yapacak. Tabii bu oluş, oluştuğunda arkadaşlar bir iki, ikinci seviyesi benim düşüncem burayı kıramayacak. Buradaki direnci tekrar gelip kulbunu yapacak. Burada bir fincan ikinci kulp oluştu mu arkadaşlar tekrar yukarı yedi buçuk sekizlere kadar yol alacak arkadaşlar. Benim düşüncem böyle S X P için. Ben böyle öngörüyorum. Bilmiyorum. Şuradan gelirse arkadaşlar şöyle aynı. Şöyle bir güzel bir para kaldırır S X P'den. Hatta S X P bazıları diyor uzun ömürlü falan da. Bilmiyorum ya arkadaşlar. on dolara kadar çıkar bence. on dolar bunun hakkı, on doların da üstü de bakalım. Göreceğiz. İkincisi E T C arkadaşlar. Ethereum'da bir sıkışma grafiği oluşuyor. Bu E T C Ethereum'un grafiğine bir bakalım. Hemen size açayım. Şöyle. Arkadaşlar eğer ki B T C B T C kendisininkini kırarsa arkadaşlar büyük ihtimalle Ethereum'da kırar. Bunlar birlikte yürüyor genelde. Ama E T C'de bu aralar bir yükseliş, fazla bir yükseliş yok. Ondan benim pot, benim düşüncem benim düşüncem arkadaşlar ilk başta bu seviyeyi sonra bu seviyeyi kıracak. Eğer ki ikisini de kırarsa arkadaşlar bir güzel bir yükseliş bekliyorum. Şöyle üstten bir direnç çizersek, direnç çizersek sağlam bir yükseliş bekliyorum. Bundan en az iki yüz, aynen iki yüz yirmi bin, iki yüz yirmi bine kadar gelir. Bu yükselirse benim Ethereum'da Ethereum'un altyapısı çok sağlam aslında. Yürür bu gider de. Benim Ethereum'la işim yok. E T C ile işim var arkadaşlar. Ethereum Klasik. Eğer ki o yürürse Ethereum Klasik'te bunun ekmeğini yer. Ethereum Klasik yani çok yok arkadaşlar. dört beş aya kalmaz. Şöyle bir yüz dolar olur diye düşünüyorum. Bundan da dört beş tane alıp yani maddiyatıma göre dört beş tane alıp kenara koyacağım. Bakalım güzel iş çıkartır inşallah. Yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar bunların hiçbiri. Bunu da söyleyeyim. Koti'yi konuştuk mu bilmiyorum. Arkadaşlar biz zaten bir trendten alış yaptığınızı söyledim galiba. Ondan sonra bir de son coin'im olan Dogecoin. Aslında Dogecoin biraz sıkıntılı. Son zamanlarda Güzel işler yaptı. Şöyle güzel işler yaptı. Gidip N B A'nin e, Dallas. Aynen. Doncic'in oynadığı takımla anlaşma yaptı arkadaşlar. Şöyle bir anlaşma yaptı. Bundan sonra e, bir bilet alışında Dogecoin'de kullanılacak. Ama benim Doge'den beklentim şöyle bir şey arkadaşlar. Zaten yükselen trendde uzun zamandır uzun zamandır da takip ediyorum. İki patlama gerçekleştirdi. Elon Musk'ın tweetleri yetmedi. Buradan bu direnci kıramadı. Ama benim düşüncem şu arkadaşlar. Ben bekleyeceğim arkadaşlar. Bir güzel aynen şu şekil bir şey bekliyorum. iki x yapmasını bekliyorum. iki x yapacak ama anlık yapacak arkadaşlar. Bir çıkacak. <clears throat> Sonra bir bakacaksınız iki üç saat içinde geri inecek aşağı. Ben bunun için emirlerimi verdim arkadaşlar. sıfır virgül yetmişe sıfır virgül seksen altıya. Tabi bunun oluşması çok düşük ihtimal. Ben bu biraz riskli işe girdim. Bakalım olursa olur, olmazsa da yapacak bir şey yok. Çeviririz tekrar keşe nakitimizi, paramızı. Ama umutluyum arkadaşlar. Şöyle, şöyle bir güzel buradan bir kırarsak devam ederiz yolumuza. Arkadaşlar benim demek istediğim bu kadardı. Sevgili abilerim, sevgili kardeşlerim. Yani uzun zaman olmayacağım. Belki üç dört gün. C Z'yi söyledim mi bilmiyorum. C Z'yi söylemediysem şöyle, şöyle bir şey bekliyorum arkadaşlar. Eğer ki bu kırarsa arkadaşlar güzel yürür. Buradan bir güzel alım yaparım. Eğer ki kıramazsa, geri dönerse arkadaşlar ben de bunun ta sıfır virgül otuz dört sente kadar düşmesini bekliyorum. Ben de buradan güzel bir alım yapacağım. Yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. Kendimi söylüyorum. Buradan güzel bir alışım yapacağım. Çünkü burada güzel bir destek bekliyor bizi. Arkadaşlar demek istediklerim bu kadardı. Bir hafta boyunca olmayacağım büyük ihtimalle. Belki de iki sınavlarım başlıyor. Biraz da yoğunum. Projem de var. Onu da bitirmeye çalışıyorum. Üstüne çalışıyorum da arkadaşlar. Ehliyet sınavım var. Var da var işte arkadaşlar. Biraz yoğun olacağım. Ondan aranızda olamayacağım. Instagram'da da paylaşım yapamayacağım. Ya belki girerim tek tük de fazla girmeyi düşünmüyorum. Öyle arkadaşlar. Kalın sağlıcakla. Geldiğimde daha güzel videolar çekmeyi düşünüyorum. Eğitimler vermeyi düşünüyorum arkadaşlar. Bu şey eğitimleri, analiz eğitimleri ücretsiz olarak YouTube'a açacağım. Siz de, siz de faydalanırsınız diye. Bundan sonra uzun vadeli coinlerimi açıklamayı düşünüyorum. Kısa vadeli coinlerimi açıklamayı düşünüyorum. Bu da en son sizden aldığım coin analizleri. Yani sizin benden istedikleriniz, istediğiniz coinler arkadaşlar. Ay silmişim hepsini Allah. Yapacak bir şey yok. Normalde orada bir vardı yani otuz coin vardı ve ilginiz çok vardı arkadaşlar. Herkesten üç tane istemiştim. Çok sağ olun. Güzel bir ilgi göstermiştiniz. Kalın sağlıcakla. Bir dahaki videolarda inşallah iki üç hafta sonra görüşmek üzere.